Arkadaşlar bugün sizlere aile destek programına zam yapılacak mı, yapılmayacak mı bu konudan bahsedeceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce bugün bir kabine toplantısı gerçekleştirildi ve bu toplantıdan sizlere öğrendiklerimi, duyduklarımı aktaracağım. Şimdi toplantıda arkadaşlar açıklama yapıldı. Bu açıklamada eşi vefat etmiş kadınlarımıza, Roman vatandaşlarımıza 821 milyon TL bütçeyle sosyal konut desteği veriyoruz tarzında bir açıklama geldi Cumhurbaşkanı'ndan. Bununla birlikte Türkiye aile destekleri, elektrik, doğalgaz tüketim destekleri gibi 53'e çıkardığımız yardım programlarımızın kapsamını da genişletiyoruz tarzında bir açıklama geldi. Şimdi bu bir zam haberi olabilir mi? Evet, olabilir ama bununla ilgili resmi bir açıklama gelmedi. Yani zam yapılacağı hakkında bir açıklama gelmedi. Bundan dolayı sizi yanlış yönlendirmek, yanlış bilgiler vermek istemem. Her zaman resmi kaynakları baz alacağız ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi benim fikrimi soracak olursanız buraya gelelim. Biliyorsunuz ki asgari ücrete de zam yapıldı. Diğer yardımlara da zam yapılmaya başlandı. Aile desteğe zam yapılmaz mı? Zam yapılabilir. Çünkü görüyorsunuz her şeye zam geliyor. Bununla birlikte asgari ücrete zam geldi ve diğer ürünlere de zam gelmeye devam ediyor. Buna da zam yapılması muhtemel olabilir, gelebilir. Fakat yeni yıla gelmeden önce aile desteğe bir defalık zam yapılmıştı ve bununla birlikte ek destekler de verilmişti. Bunlar neydi? Çocuk destek bileşeni, doğalgaz başvurusu vesaire yapanlar oldu. O da çıktı aile destek alanların bazı kesimine. Bununla birlikte aile destek programı alan kişilere elektrik tüketim desteği verildi. Ve yeni yılda da 2023 yılında da üniversite okuyan veya çocuğu başka bir ilde, şehirde okuyan kişilere de 750 TL'de ulaşım desteği veriliyor şimdi aile destek programı alanlara. Eğer buna başvuru yapmadıysanız kanalımızda videosu var. 750 TL ulaşım desteği diye onu izleyebilirsiniz. Ve bunu ilk duyuran, ilk anlatan kanal da biziz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kanalımızda da zaten tarihleri, saatleri bulunmakta. Şimdi zam konusuna gelecek olursak dediğim gibi herhangi bir resmi açıklama yok ve aile desteğe de bu kadar yardım eklendi, destek eklendi. Tabii siz diyorsunuz ki hocam bu eklense de fark etmez. Zaten her şey pahalı. İstersen daha da arttırılsın. Zor geçiniyoruz diyorsunuz. Ben sizi çok iyi anlıyorum. Çok haklısınız. Kanalımız zaten 10.000 abone olduğunda da elimizden geldiğince 4 kişiye 250 TL değerinde destek olduk. Bununla birlikte Instagram sayfamız da var. Oraya da sizi bekliyorum. 10.000 takipçi olduğumuzda da yine bu sayıyı arttırarak ve tutarı arttırarak sizlere destek olmaya çalışacağım elimden geldiğince ve farklı yardım türlerini, yardım başvurularını da anlatarak sizlere ihtiyacınızın kalmamasını sağlayacağız Allah'ın izniyle diyerekten videoyu sonlandırıyorum. Yeni bir zam haberi gelirse sizlerle bunu paylaşırım arkadaşlar. Buradaki kapsamını genişletiyoruz kısmı da aslında şunu anlatıyor. Burada demek istediği şey şu. Yani 1,5 milyon kişi aile destekten faydalanıyorsa 2 milyon kişi faydalanacak. Şu an rakamları farazi söylüyorum. Yani kişi sayısı artıyor. Sizin başvurunuz reddedildiyse veya aile desteğe hiç başvurmadıysanız başvurmanızı ve reddedildiyse yine başvurmanızı öneririm. Çünkü kapsam genişletiliyor. Umarım tutar da arttırılır. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Saygılar, sevgiler. İyi akşamlar.